Ay Aydan Hanım, şu oynadığınız oyun akıl alınacak gibi değil gerçekten. Ayrıca Selin Hanım'ı nasıl ikna edeceksiniz yani oğlunuza uygun bir gelin olduğuna?
Sorun çıkarma. Sonuca odaklan Seyfi. Ay! Harika! Müthişsin Selin'cim. Bak böyle göz dolduruyorsun. Ama sana dantelli bir gelinlik de yakışır o gözlerinin mavisine.
Öyle mi diyorsunuz?
Ay Serkan görse nutku tutul. Ay! Pardon, ağzımdan kaçtı. Wow. Huhu. Hı.
Nasıl?
Aa, ne o? Gelinlik mi, bluz mu?
Nişanda giydiğin elbiseyi andırıyor.
Benim tarzım bu.
Güzel.
Sevdacığım hadi değiştir istersen, gözümün retinası çizildi.
Değiştireyim o zaman ben. Gözünüze bir şey olmasın. Bence iyi başladık.
Çok güzelmiş bu gelinlik. Sana zaten ne giysen çok yakışıyor.
Sana da çok yakışıyor.
İşte bu. Selin'cim bir içim su. Öteki o kadar değil.
Siz tarih konuştunuz mu? Nikahınız ne zaman?
Daha konuşmadık. Ama bence Serkan'ın kafası karışık biraz.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Ne konuşuyorlar orada fısır fısır?
Bazen şey diye düşünüyorum. Acaba sana inat olsun diye mi benimle nişanlandı? Şimdi evleniyorsunuz falan ya. Neyse saçmalıyorum, boş ver.
Sanmıyorum. Serkan emin olmadığı bir şey yapmaz.
Bana senin kusursuz olduğunu söyledi. Akıllı, duygusal, güçlü, mükemmel bir kadın dedi.
Bana bile söylemedi bunları.
Sorun da bu zaten. Serkan Bolat ve duyguları. Kim bilebilir ki? Mantığım seni sevmiyor diyor. Ama ben ona çok aşığım. Önemli olan da bu değil mi zaten?
Mantığımı dinlersem benim için en mantıklı kadın sensin.
Öyle.
Neyse ben de sıkıldım bu gelinlikten. Gideyim kendime göre bir şeyler bulayım ben.
Eda Hanım'ın üstü çok yakışmış.
Bırak onu. Selin'e bak. Ay, ay, ay şu güzelliğe bak. Gözlerim kamaştı ama gelin güzel tabii. Bak şimdi yine bir fena oldum. Keşke benim gelinim sen olsaydın.
Ben de karar veremedim gelinlikler arasında.
Haklısın. Hepsi güzel Selin'cim. Ay düşün.
Wow.
Aha, düşün. İyi düşün. Tamam mı? Hatta bir gün daha düşün. İki gün düşün Selin'cim. Hayatının en önemli kararı. Neyse ben sana fotoğrafları yollarım.
Kayınvalide. Biraz da benimle mi ilgilensen? Sonuçta sevsen de sevmesen de oğlunla evlenecek olan benim.
Değil mi? Görüyorsun değil mi? Bu kızla olmasına imkan yok.
Ne oldu? Ne diyorsunuz öyle imalı imalı bakışıyorsunuz?
Ne kadar güzel dedim gelinliği.
Tamam, ben bu gece düşüneyim o zaman. Hı hı. Üstümü değişeyim ben.
Tamam Selin'ciğim. Ne konuştunuz?
Serkan beni sevmiyor, seni seviyor dedim açık açık. Söyledim. Gidebilir miyim artık?
Aferin. Güzel iş başardın. Sen iyisin değil mi?
Yoruldum. Alışık değilim böyle şeylere.
Haklısın. Çok sağ ol. Ben Selin'e bakıp geliyorum.
Çok güzel olmuşsunuz.